Tabii bu görüşmeler iki görüşme halinde bugüne kadar gerçekleştirildi. Bir tanesi de en son dün akşam gerçekleştirildi. AK Parti heyeti genel merkezimize ziyarette bulundu. Önceki görüşmede de bizim heyetimiz AK Parti Genel Merkezi'ne gitmişlerdi. Şimdi pazartesi günü son bir görüşme yapılmış olacak ve pazartesi günü artık durum netleşmiş olacak. İnşallah pazartesi günü bunu ifade ederiz. Ancak tabii şunu ifade etmek istiyorum. Bizim buradaki e, hedefimiz sadece Ankara, İstanbul ve İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde bir ittifak noktasındadır. Yani bizim burada herhangi bir ittifak olması halinde dahi herhangi bir ilimizi, ilçemizi buralar dışında etkilememektedir. Bütün dört yüz elli beldede, dokuz yüz ilçede ve diğer illerimizde tamamen belediye meclislerinde, il genel meclislerinde kendi adaylarımızla, kendi logomuzla seçimlere gireceğiz. Bundan zaten bir değişiklik olması söz konusu değil. Bugüne kadar ilan ettiğimiz iki yüzün üzerinde adayımızın devam edeceği açık bir şekilde ortada. Bunlardan bir geri dönüş olması söz konusu değil. Pazartesi günü netleştiğinde sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için bir işbirliği olur mu olmaz mı onun netleşmesi söz konusu olacak. Dediğim gibi pazartesi günü artık son nokta inşallah konulmuş olacak. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı adımlar atmayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Eğer bir anlaşma söz konusu olmazsa bizim Ankara, İstanbul, İzmir'de de belediye başkan adaylarımızla Büyükşehir'de seçimlere gireceğiz. Bu konuda da hazırlıklarımız var. Bunu ifade etmek istiyorum.